Merhaba arkadaşlar. Bugün okullarda yaşanan tüm gelişmeleri ayrıntılı bir şekilde aktaracağız. Aşağıdan abone olmak ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi sizlere bir başlayalım. Ee, şöyle diyeceğim. Okullarda kıyafet zorunluluğu var mı hocam sorusuna. Arkadaşlar okullarda kıyafet zorunluluğu okuldan okula değişiyor. Yani bazı okullarda var, bazı okullarda yok. Bu tamamen sizin okulunuza kalmış, onu söyleyeyim. Ee, onun dışında sınavlar. Arkadaşlar sınavlarınıza bir ay kaldı. Tam bir ay. Tam bir ay sonra bugünlerde sınavlarınız, yani okul sınavlarınız başlayacak. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle derslerinize çalışmaya başlayın. Ve bir diğer önemli konu, altı Ekim'de okullar tatil mi? Çünkü baktığımızda işte altı Ekim İstanbul'un kurtuluşu vesaire tatil olur mu? Arkadaşlar altı Ekim'de tatil olmayacak. Normalde özel bir gün olduğundan dolayı birçok kişi tatil bekliyor ama olmayacak. Ama unutmayın, Ekim ayı içerisinde bir tatiliniz var. O da yirmi sekiz Ekim, e, ve yirmi dokuz Ekim. Ee, yirmi dokuz Ekim zaten cumartesiye denk geliyor ama yirmi sekiz Ekim'de yarım gün muhtemelen tatiliniz olacak. Yani yarım gün kesin tatiliniz olacak ama sabahtan veya tam gün tatiliniz olur mu olmaz mı? Bu sizin okulunuza bağlı. Mesela, e, sabahçı öğlenci okullarında yarım gün tabii ki tatil olmuyor. Öğrenci hiç okula gitmiyor. Veya işte tam gün okula gidenlerde öğlenden önce okula gidiliyor, öğlenden sonra tatil oluyor vesaire. Bu sizin okulunuzdan okulunuza değişecektir ama unutmayın yirmi sekiz Ekim'de de yine tatiliniz olacak. Bunun dışında bursluluk sınavına girenler arkadaşlar kazanamadıysanız üzülmeyin. Kazanamadıysanız günde bir saat, bir buçuk saat çalışın, elinizden geleni yapın ve iki bin yirmi üçe çok rahat bir şekilde girin, kazanın, çıkın arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmem gerekir. Yaşanan tüm gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.